Filiz Hocam, blefarit nedir? Göz sağlığını nasıl etkiler?
Evet, blefarit aslında bizim çok sık koyduğumuz tanılardan bir tanesi. Kapağımıza blefaro diyoruz. Blefarit kapak kenarı iltihabı demek. Bu kapak kenarı iltihabı deyince kirpikler, kirpik dipleri, kapağın kendisi, hafif cildi ve kapak kenarında tars dediğimiz aslında bir kıkırdaktan oluşan yapının içinde yer alan meibomius bezi dediğimiz yağ salgılayan bezler, onların yanında gözyaşı salınımı yapan Zeiss ve Moll bezleri dediğimiz ayrı tipteki bezlerin hepsini içeriyor. Bunlardan herhangi birinin iltihabı genellikle birbirinin hepsini etkileyerek bütün bir iltihabi görüntüye neden oluyor ve biz buna blefarit diyoruz. Blefarit hem kendisi ağrı, sızı, yanma, çapaklanma, kepeklenmeye neden olduğu için sıkıntı verir. Hem de gözyaşı yapımını bozduğu için görme netliğini de etkileyerek ayrıca hastaya ikincil bir sorun yaratmaktadır. Bu nedenle de çok ciddiye alırız. Blefarit tedavisini düzgün bir şekilde yapmaya çalışırız.